Hayran kaldığım o müthiş şehir Luang Prabang'tan sonra sıra adrenalin sporlarının beşiği Vang Vieng'de. Yalnız oraya gitmek hiç kolay olmadı.
Tam iki üç gündür Vang Vieng'e gitmeye çalışıyorum. Ama yollar o kadar kötü ki. Yol mu, çukur mu? Yumurtamız, sütümüz. Karavancılığın en önemli işlerinden. Nehir kenarında manzaralı bir yer buldum.
Bayıldım ya.
Balıkçı duş alıyor. Yıkanıyor. Yan tarafta da
E, karavandaki çamaşır makinesiyle yıkamak zorunda kalıyorum ve
tam iki makine çamaşır yıkadım.
karavanın içini süpürüp silmek.
Çalıştıralım. Ve yol yine efsane. <laughs> Tıngırı mıngırı içeriden sesler geliyordur. Maalesef Luang Prabang Vang Vieng yolu bayağı kötü. Bayağı kötü. Kahvaltı için efsane bir yere denk geldim böyle. Çok güzel görünüyor. Ben de bu manzarada buranın tropikal meyvesi olan avokado bulduğum için de çok seviniyorum. Çünkü çok özlemiştim. Avokado ile kahvaltı etmeye bayılıyorum. Bir diğer ürün ise uzun müddet sonra Luang Prabang'da peynir bulmuş olmak. Hem de en sevdiğim süzme peynir. Çok güzel. Bu manzarada şimdi şahane bir kahvaltı edeyim.
Vang Vieng'e giderken e, yorulup durduğum bir yer oldu böyle bir köy kenarında. Ve burada hayat o kadar çok erken başlıyor ki yine. Sabah ilk yaptıkları şey ateş yakmak. Yani çok ilginç. Ateşini yakıp kahvaltı hazırlayacaklar sanırım köy kenarında.
Laos'ta su sorunu hiç yok. Aynı zamanda hortum da böyle takık oluyor. Ee, yakıt istasyonlarında gerçekten çok kolay. Su bulmak sorun değil. Her zaman bulabiliyorsun. Temiz de olmaya başladı. Başta temizlik sorunu vardı. Şimdi temizlik konusunda da sorun yok. Çok kolay, çok rahat ediliyor karavancılık, karavanla.
Su bol, temiz ve çok seviniyorum. Başta çok kötüydü ya su. Şimdi çok güzel. Burası su konusunda bereketli. Yani <laughs> yoldaki çukuru görebiliyor muyuz? Allah. Tam iki üç gündür Vang Vieng'e gitmeye çalışıyorum. Ama yollar o kadar kötü ki toplamda baksanız yüz altmış yüz yetmiş kilometre. Ama bir on on beş kilometre gidene kadar insanın canı çıkıyor. Çünkü yollar gerçekten inanılmaz bir şekilde kötü. Ee, onun dışında böyle şey, e, tırlar çok fazla, S U V araçlar var, normal araç yok. Ve sürekli yol bozuk olduğu için etraf toz, toz duman, gece ilerlemek çok zor. Ama ben elimden geldiğince şimdi tekrar <laughs> Vang Vieng'e gitmeye niyet ettim. Bakalım bugün gidebilecek miyim? Şu an gerçekten yağmur ormanı gibi oldu. Jungle dediğimiz yağmur ormanları. Gerçekten çok hoş. Yol da güzel. Keşke sadece böyle toprak yol olsa yani. Vang Vieng yolu daha çok uzun sürecek anlaşılan. Harika bir manzara gördüm ve burada durmak istedim. Size de göstereceğim şimdi. Efsane görünüyor. <laughs> Vang Vieng'e giderken böyle güzel bir manzara noktası gördüm. Hem burada kahvaltı etmek, durup dinlenmek hem de çamaşır yıkamak için durdum aslında. Epey çamaşır birikti. O yüzden böyle güzel bir noktada, şöyle muhteşem bir manzarası olan bir yerde durdum. Gerçekten derinlik algısını görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok güzel. Bir de durduğum yerde hemen şurada bir kafe var. Çok ilginç. Şöyle daha yakından çekeyim. Sanki böyle herkes oraya kendi logosunu, sticker'ını yapıştırmış gibi. Luang Prabang'da şöyle bir pankek unu bulmuştum. Şimdi bunu deneyeceğim. Çok zor olan sütü de bulup bakalım ördek yumurtasıyla, yalnız ördek yumurtasıyla. Şimdi bir pankek yapacağım. Nasıl olacak? Çayımı koydum. Bunun içine yumurtamız, sütümüz. Karavancılığın en önemli işlerinden. Hem aşağı doğru hem çamurlu, kaygan hem de hiçbir koruma yok. Laos'ta yollar bu şekilde. Ya buna da yol mu deniliyor acaba? Karavan içinde ne var ne yoksa bu yollarda devrildi.
Yol mu, çukur mu? İnanılmaz kötü ya. Demişlerdi ki güneye gittikçe yol düzelecek demişlerdi kuzeyden girdiğimde. <laughs> Ortasını geçtim ülkenin, kuzeyine yakla-, güneyine yaklaştım. Hala aynı yol. Vang Vieng'e çok az kaldı ama saat yine geç oldu, yine yoruldum. Bir de çok güzel böyle nehir kenarında manzaralı bir yer buldum. O yüzden burada kalmaya karar verdim. Bakalım burası nasıl görünüyor. Karavanın yan lambasını açtım böyle nehire doğru. Bakalım nasıl görünüyor. Hmm. Sabah daha güzel bir manzaraya uyanabilirim.
Ve bu sabah nehir kenarında manzara. Nasıl güzel burası da böyle. Efsane güzel. Daha kendime gelemeden <laughs> etrafa bir bakayım dedim. Gerçekten çok güzel. Bayıldım ya. Ha, bu kadar güzel olabileceğini düşünmemiştim akşam park ederken. Gerçekten mükemmel görünüyor.
Laos gerçekten çok keyif aldığım bir ülke oldu. Sadece yolları, yolları beni çok yordu. Onun haricinde bayıldım özgürlüğüne, sadeliğine, doğallığına, doğal manzaralarına, coğrafyasına. Evet, motorunu yıkamaya gelmiş bir kadın ve çocukları. Öyle çok güzel görünüyor. Yalnız değil. Zaten köyün içinde bir nehir burası. Bu güzelim manzarada benim derdim yine ekmek. Çünkü tuzlu olabilir mi diye aldığım ekmekler şekerli çıktı. Bir tek, e, Fransız pastanesindeki ekmekler vardı. Şimdi onlara her zaman ulaşmak kolay olmuyor. Nasıl yapıyorum? Un, e, kabartma tozum vardı Türkiye'den getirdiğim. O, tabii onlar da bitecek bir şekilde. E, tuz, şeker birazcık. Bir de ne yaptım? Daha önce mayaladığım, e, hamurlardan birazcık kenara ayırıp ekşittim.
Böylece ekşi mayam da oldu. Şimdi bunu da ekleyeceğim. Ama başlangıçta bir de ne yapmıştım? Başlangıçta bir de e, tarhana akşamdan ıslatıp eklemiştim. Bu şekilde mayalandırmıştım. Kabartma tozu, böylece kabartma tozu, tarhana bek-, e, bekletmesi ve böyle elde ettiğim ekşi maya hamuruyla yoğurmuş oluyorum ekmeklerimi. Güzel oluyor kıvamı. Keşke fırınım olsaydı da daha çok şey yapabilseydim. Biraz ılık su. Laos'a girdiğimden beri çamaşırları yine buradaki karavandaki çamaşır makinesiyle yıkamak zorunda kalıyorum ve tabii ki biraz zor, az azalıyor. Kurutmak zaman alıyor. Su gidiyor, enerji gidiyor. Böyle yine çamaşır makinesi burada böyle çalışmış oluyor. Aslında her sabah yaptığım diğer bir şey karavanın içini süpürüp silmek. Ama yine de hep çok toz oluyor. Evet, hemen arabamın yan tarafına biri geldi. Sanırım balık ağları ile ilgili bir şeyler yapacak. Evet, kelebekler de uçup duruyor etrafında. Çok güzel. Nereye gidiyor acaba? Bisikletim çok güzelmiş. Aa, ağ attı. Hadi bakalım balık çıkacak mı? Ağı çekiyor şimdi. Yerleştirdi mi çekiyor. Kelebekler çok güzel ya her yerde. Yakaladı mı şimdi? Bir daha yapacak sanırım. Hmm. Nehirden bu şekilde balık yakalıyorlar anlaşılan. Balık ağı atan köylünün yanına bir tane de kadın geldi. Soyunuyor. Sanırım duşa, duş alacak. Yıkanacak burada.
Evet, balıkçı tam karavanımın yakınına kadar geldi. Ağını biraz da buraya attı. Köylü bir kadıncağız saçını yıkıyor, kelebekler uçuyor. Burada duş alıyorlar. Daha önceki videolardan da biliyorsunuz. Derelerde, dere kenarında duş alıyorlar genelde. Ben de bu dere kenarında tam iki makine çamaşır yıkadım. Renkliler ve beyazlar olmak üzere. Böyle bayağı da iyi oldu. Güneş de çok iyi. Burada da benim komşularım duş alıyor. Balıkçı duş alıyor. Yıkanıyor. Yan tarafta da o teyze duş alıyor. Kelebekler hep geçiyor ya. Çamaşırlarımın astığım camdan hemen içeriye bakacak olursak karşıda manzara çok güzel görünüyor. Ben de kahve yaptım az önce, kahve içtim. Ee, çay demleyeceğim az sonra, kahvaltı hazırlayacağım. Ekmeklerimin biraz kabarmasını bekliyorum böyle. Onları pişireceğim az sonra ama tabii ki manzara efsane gerçekten. Çok güzel. Hemen arkamda otel var. Yine kamp için aslında böyle çok güzel yemyeşil bir yer. Bulunduğum yer gerçekten efsane ya. Çok nadir görülebilecek güzellikte bir yer. Hemen yine karavanıma bakarsak böyle yine balıkçı toplanıp gidiyor. Teyze de yıkandı. O da derlenip toparlanıp gidecek. Balıkçı gidiyor. Sebaydi. Evet. Çayımızı koyalım. Ekmeğimiz pişiyor. Ve sofra böyle güzel bir manzaraya karşı hazır. Ekmekler böyle oluyor. Şu an çok sıcak. Ben tutmakta zorlanıyorum. Yumuşacık oluyor. Sıcacık. Çay hazır. Kayıkla bir teyze geldi. Nereden geldi bilmiyorum. Ama ben kahvaltı ederken enfes manzaralar. Tabii ki hemen yanıma kimler geldi? Her zamanki misafirlerim. Karşı kıyıdan bu kıyıya geçen, kayıkla geçen bir çift sanırım onlar. Böylece yanaşacaklar şimdi. Motorunu yıkayanlar, arabasını yıkayanlar, piknik yapanlar, kendilerini yıkayanlar, çamaşır yıkayanlar, balık yakalayanlar. Nehir çok bereketli gerçekten. Akşam üzeri böyle başka biri geldi. Şimdi arabasını yıkıyor burada.
Evet, başkaları geldi. Yine. Gerçekten bu nehir kenarı duş alma yeri ve motosiklet yıkama, çamaşır yıkama yeri. Bütün nehirleri böyle kullanıyorlar aslında. Hava çok soğuk olunca tekrar battaniyeyi çıkartıyorum. Evet, sabah yedi. Erkenden nehir kenarına gelip dişlerini fırçalayan birisi. Böyle bir sabah. Bu sabahki misafirlerim. Biraz yine kişisel bakım zamanı. Nasıl güzel kuş sesleri var nehir sesiyle beraber. Günlerdir Vang Vieng'e gitmeye çalışıyorum. Hala gidemedim. Burayı çok sevdim. Nam Song Nehri'nin kenarını. O yüzden e, biraz fazla kalmış olabilirim. Şimdi bu sefer gidiyorum. Hadi bakalım. Çalıştıralım. Ve yavaş yavaş yola gidelim. Evet. İşte el freniyle aram düzelecek inşallah. Evet.